Merhabalar, Otokoç Zincirlikuyu Fiat Servisinden Hakan ben. Ee, bugün bir altı Doblo'muz var. Şanzıman e, sökümü gerçekleştireceğiz. Baskı balata değişimi gerçekleştireceğiz. Öncelikle aracımızın akü bölgesini söküyoruz. Ee, akü bölgesini söktükten sonra aracımızı kaldırıp aks grubunu, alttaki muhafaza kısmını, egzoz kısmını, e, şanzıman yağımızı boşaltıyoruz. Söküm işlemimiz devam ediyor. Şanzımanımızın yan parçalarını sökmüş bulunmaktayız. Şanzımanımızı söküp tezgaha koyacağız. Baskı balatanın durumunu hep beraber kontrol edeceğiz. Ee, şanzımanımızı şu anda yere aldık. Baskı balatamızın durumunu görmek için çevre vidalarını söküyoruz. Baskı balatamızı söktük. Şu anda e, volantın durumunu kontrol ediyoruz. Volantımızın durumu kötü şu anda, yanık. E, baskı balataya geldiğimizde baskı balatayı da zorlama kaynaklı parçalamış bulunmakta. Bunların yenisinin değişimini gerçekleştireceğiz. Şu anda yanık arıza olan volantımızı söktük. Yeni sağlam volantımızı kutusundan çıkarttık. Aracın üzerine takacağız. Yeni volantımızı taktık. Şu anda sıra yeni baskı balatamızda. Arızalı olan debriyaj alt merkemizi, debriyaj bilyamızı yenisiyle değiştireceğiz. Debriyaj bilyamızı yerine taktık. Şanzımanımızı üzerine oturtturacağız. Ondan sonra gerekli işlemlerin toplamasını devam ettireceğiz. Debriyajda önemli olan kullanım kaynaktır. Belli bir ömrü yoktur. Kullanım kaynaklı. Bu sizin kullanış stilinize göre ömrü uzar veya kısalır. Ee, genellikle bu sıkışık trafiklerde veya aşırı tonajlı yük atmadan kaynaklı bu aracımızda olduğu gibi debriyajımızın ömrü şanzımanımızı topladık ve bugünkü işlemlerin sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.